Merhaba arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. İkinci dersimize. Bu dersin konusu da Hisarul Müşrikîne linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve kulli beni Haşim fi'ş-şa'b. Herhalde öyle yazıyor zannedersem. Tam okuyamadım ama. Müşriklerin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve Haşimoğullarını biliyorsunuz belli bir mahallede tabir caizse hapsetmeleri, boykot dediğimiz hadise arkadaşlar. Bu mevzuyu, bu hikayeyi inşallah bu bölüm bize anlatacak. Evet. Okumak isteyen, okumayan arkadaşlarımızdan okumak isteyen var mı acaba? Hiç okumayanlardan var mı aranızda? Hocam ben de okusam diyen. Şöyle bakıyorum. Tabii ki kuşatma, muhasara olur ama biz daha çok siyer kitaplarında boykot olarak bu ismi görüyoruz. Çünkü Hazreti Peygamber'e ve onun ailesine, geniş ailesine ciddi bir boykot var. Yani mali anlamda, maddi anlamda başta olmak üzere çok ciddi sıkıntılar veriyorlar. Hüzün yılı da zaten bunun hemen akabinde, bunun içinde oluyor arkadaşlar. Zor bir zaman dilimi. Kaynaklarda genelde bu şekilde geçiyor. Evet, okumak isteyen olursa sözümü kesebilir arkadaşlar. Kararul Hisar. Boykot kararı.
Hocam okumak tekrar istiyoruz ama bizim hakkımız geçti mi onu bir sorayım.
Buyurun. Yani geçti yok tabii ki ama önceliği ben okumayanlara vermek isterdim. Ama ses çıkmadığı için elbette birazdan size vereyim sözü. Şöyle bir giriş yapayım.
Tamam hocam.
Sözü Melek Hanım'a vereyim. Kararul Hisar, boykot kararı. İctema'a ru'esâ'ul müşrikîn. Müşriklerin godamanları yani liderleri. İctema'a toplandı. Ru'esâ'ul müşrikîn fail arkadaşlar. Müşriklerin önde gelenleri toplandı. Ve hum fi gayetil gadabi vel gayzi. Onlar gayet çok öfkeli ve kin halindeydiler. Kindar idiler. Gayet kelimesi Türkçe'de de kullanılıyor. Yani nihayet, aşırı fazla anlamında. Gayetul gadab. Fi gayetil gadabi vel gayzi. Hem kinleri artmış hem öfkeleri artmış, tabir caizse kudurmuşlar. Onlar kuduruk bir halde toplandılar. Min davetin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem liddinil cedid. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yeni dine daveti hakkında bir araya geldiler.
Ve havfihim ala merakizihim ve menasibihim ve havfihim ala merakizihim. Aslında kendi merkezi konumlarından korktular. Yani kendi durumlarından endişelendiler. Saltanatları var. Saltanatlarını kaybetmekten endişelendiler. Tarih boyunca bunun çok fazla örnekleri var. Mutlaka tarih tekerrürden ibarettir derler ya arkadaşlar. Bizim dönemimizde de olur, önceki dönemlerde de var. Hazreti Peygamber Efendimiz döneminde de var, daha öncesinde de var. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne sürekli tekrar eden bir hadisedir. Hak ile batılın savaşını tetikleyen bir şeydir. Makam, mansıplarını kaybetme endişesiyle bazı insanların kalp gözlerinin körelmesi neticesinde hakkı kabullenememeleri, bu da tabii ki makam, mansıp ve merkezlerini kaybetme korkusu tetikliyor bu durumu arkadaşlar. Havfihim ala, hafe ala daha önce okumuştuk. Endişelenmekti. Hafe ala endişelenmek. Havfihim ala merakizihim ve menasibihim. Makam ve mansıplarını, merkezlerini kaybetme endişesinden dolayı. Karraru inzal darar. Leyse fakat bin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar bir zarar vermek, inzal kelimesini vermek diye çevirdim. Onlar bir zarar vermeye, zarar indirmeye karar verdiler. Sadece peygambere değil. Leyse fakat bin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sadece Hazreti Peygamber'e değil. Lakin bi kulli akribaihi ve aşiretihi Beni Haşim'in el muslim minhum vel müşrik. Buradaki ifadeler çok önemli arkadaşlar. Çünkü balyozu tabir caizse indireceklerse bütün akrabalara indirecekler. Niye? Çünkü akrabalar Hazreti Peygamber'in Müslüman olsalar da olmasalar da etrafında bir sur gibi, çeper gibi. Asabiyet Araplarda çok ön planda bir şey değerli arkadaşlar. O asabiyet bazen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabir caizse arkadaşlar zırh oluyor. Bu nedenle sadece peygambere değil bu zarar düşünceleri. Lakin bi kulli akribaihi, bütün akrabalarına ve aşireti, bütün aşiretine, Beni Haşim'in yani Haşimoğullarına, bedel bu aşiretine. El muslimi minhum vel müşrik, yani onlardan hem Müslüman olanlara hem müşrik olanlara ne yapmak istediler? Bir zarar vermek istediler. Buna boykot diyeceğiz. Zarar vermek istediler. Ve karraru el kararat taliye. Şu aşağıdaki kararları aldılar. Evet. Melek Hocam buyur.
Ve karraru kararatin taliyeti. Aşağıdaki şu kararları aldılar. El-Vahid ihracu Beni Haşim min Mekketi ila şa'bin fi cebelin min cibalin Mekke. Beni Haşim'in Mekke'nin dağlarından birindeki bir kavme Mekke'den kovulması. Yani Beni Haşim'i Mekke'den kovmaları birinci kararları.
Çok güzel. Çok doğru. Çok doğru. Yani şöyle ihracu Beni Haşim. Haşimoğullarını çıkartmak. Mekke'den çıkartmak. Nereye? İlâ şi'bin min cebelin. Dağda bir mahalleye, min cibali Mekke. Mekke dağlarından bir dağın bir mahallesine sürmek. Sürgün etmek. Haşimoğullarını sürmek. Birinci karar bu.
Es-sani la yebi'unehum ve la yeşterune minhum. Onlara bir şey satmayacaklar ve onlardan bir şey almayacaklar. Öyle bir karar almışlar.
Evet. 3.
Es-sülasi, evet hocam. La yuzevvicunehum ve la yetezevvecune minhum. Onlarla evlendirilmeyecekler ve onlarla da evlenmeyecekler. Yani birbirlerine
Aynen öyle. Ne onlara kız verecekler, ne onlardan kız alacaklar.
Evet hocam.
Evet.
Evet.
Er-Rabi'
Ey en yemne'u anhumut ta'ame ve şerabe. Onlardan yemeği ve içmeyi men etmek kararlardan dördüncüsü.
en yemne'u anhum et-ta'ame ve şerab. Aslında yemek ve yiyecek ve içeceğin onlara ulaşmasını engellemeye çalışacaklar. Ki büyük oranda bunu başarıyorlar zaten. Evet hocam.
Evet hocam.
5.
Yebqa hazel hisaru hatta yekume benu Haşimin bi teslimin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem lil müşrikine liyaktuluhu.
Evet.
Bu kuşatma Beni Haşim peygamberi müşriklere öldürmeleri için teslim edene kadar da devam edecektir.
Çok güzel. Tercüme çok güzel oldu. Yebqa hadel hisaru. Bu kuşatma veya bu boykot neyse devam edecek, sürecek. Hatta ta ki yekume. Yekume benu Haşim'in bi. Kâme bi. Şu kalıbı unutmayalım arkadaşlar. Kâme bi'nin kullanımı bu. Ta ki kâme bi teslimin nebi. Yakumu bi teslimin nebi. Hazreti Peygamberi Haşimoğulları Hazreti Peygamber'i teslim edinceye kadar. Niçin? Liyaktuluhu. Müşriklere teslim edinceye kadar ta ki onu öldürsünler haşa. Buna böyle bir karar aldılar. Yani 5 maddelik ciddi bir karar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i ortadan kaldırmaya azmetmişler arkadaşlar.
Evet. Devam edelim.
Ve ketebu hazihil kararati fi siqati ve veda'u hazihi vesikate dahilel Ka'beti.
Evet.
Bu kararları yazdılar bir vesika üzerinde ve Kabe'nin içinde bu vesikayı da astılar ya da koydular.
Evet.
Burada koydular ama daha çok astılar daha uygun değil mi duvara?
Tabii tabii. Kabe'nin içine koydular. Kabe'nin içinde bir yere astılar. Bunu yaptılar. Yani bunu Kabe'nin anahtarı zaten onların elinde olduğu için Müslümanlarda değil. Dolayısıyla kapalı bir odaya koymuş oldular. Hocam teşekkür ediyorum. Başka okumak isteyen arkadaşımız varsa söz istesinler.
Ben teşekkür ederim hocam.
Var mı başka okumak isteyen içinizde? Şöyle bakıyoruz. Devam ediyorum. İsteyen sözümü keser. Halu beni Haşim'in fişşi'ab. Haşimoğullarının Şiab'de o mahalledeki durumu. Haşimoğullarının durumu ne peki? Boykot altında kalan bu insanların durumundan bahsediyoruz şu anda. Evet. Şibi Ebu Talip deniliyor bazı yerlerde buna. Şibi Ebu Talip. Ebu Talib'in mahallesi gibi bir isim veriyorlar. Bakiye Ebu Haşim'in Haşimoğulları baki kaldılar. Muhasarin. Muhasar yani kuşatılmış olarak, boykot altında bırakılarak. Bakiye muhasarin fi şi'bi. O şiibde, o mahallede selase senevat 3 yıl boyunca orada muhasara altında kaldılar. Yani gözetim altında kaldılar. Vakadu yemutune. Bu ifadeler çok önemli. Bunları ezberlemek lazım arkadaşlar. Kâde neredeyse. Vakadu yemutune minel cu'i vel ataş. Neredeyse açlık ve susuzluktan öleceklerdi. Mukaraba fiillerinden arkadaşlar. Hatırlamanız gerekiyor. Yani şiab kelimesi artık özel bir anlam taşıyor. Bu nedenle arkadaşlar hatta Şibi Ebu Talip deniliyor bazı yerlerde. O bir mahalle demek aslında. Mahalle olarak söylersek sanki daha güzel olur. Evet, neredeyse açlıktan, susuzluktan ölecekler. Çoluk var, çocuk var, yaşlılar var. Tabii sadece güç sahibi insanlar yok. Bedeni sağlam olanlar yok. Her türlü kadını var, erkeği var, zayıfı var vesaire. Hatta inne asvatin nisa vel atfal yeinnûne min şiddetil ataşi vel cu'. Hatta diyor kadın ve çocukların sesleri inlemek bu arkadaşlar. Yeinnûne min şiddetil ataş vel cu'. Şiddetli açlık ve susuzluktan neredeyse sesleri artık inlemeye dönüştü. Normal sesin dışına taştı. İnleme sesine dönüştü.
Yani bu normal bir şey değil kıymetli arkadaşlar. Çok anormal bir durumdan bahsediyoruz. Kânet tusma'u min ba'id. Yani bu inlemeler artık uzaklardan duyulur hale geldi. Burada başka bir şey gözünüzün önüne gelecek arkadaşlar. Evet. Tusma'u min ba'id, uzaktan işitilir oldu, işitiliyordu. Ve ekelu evrâkal eşcâri ve nebatat. Ağaçların ve bitkilerin yapraklarını yemeye başladılar. Arkadaşlar açlık böyle bir şey. İnsana ot da yedirir, ağaç yaprağı da yedirir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve yakınlarının çektiği sıkıntıya dikkatlerimizi gerçekten çekmemiz gerekiyor. Yani ne yaptık biz şu an? Malum bazen ekonomik sıkıntılar çekebiliyoruz, bazı problemlerle karşılaşabiliyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin din uğruna, hak uğruna maruz kaldığı bu durumlar karşısında bizim durumumuz bir şey değil. Evet, o kadınlar, çocukların inlemeleri uzaklardan işitilir oldu. Ağaç yaprakları ve bitkiler yemeye başladılar. وَرَبَطُوا الْحِجَارَةَ عَلَى بُطُونِهِمْ ve karınlarına taşlar bağlamaya başladılar. Min şiddetil cu' açlığın şiddetinden, açlığı çok fazla hissetmemek için karınlarına taş bağladılar. Ve dâkal hâlu bi beni Haşim'in, Haşimoğullarının durumu iyice daraldı. Hatta zâde aleyhimul belâ ve üzerlerindeki musibetler arttıkça arttı. Arkadaşlar açlıktan kaynaklı, yani çünkü nefsin terbiyesinin en böyle şiddetlendiği şey acıkmadır arkadaşlar. Yani nefis, hani terbiyesi diyorum ama nefsin daraldığı yerler bunlar. Öyle denilir ya, nefis aç bırakıldığında Rabbini kabullenir. İnsanoğlu da açlıkla çok fazla yüz yüze kaldığında başka musibetler de getirir.
Hocam.
İman zayıfsa açlık bazen hırsızlık yaptırır. Kötü emellere yol açabilir. Açlık kötü bir şeydir. İyi bir şey değildir yani açlık talep edilmez. Evet, Cenab-ı Allah hiçbirimizi, hiçbir Müslümanı açlık ile terbiye eylemez. Evet. وَكَانَ مِنْ بَيْنِ الْمُشْرِك۪ينَ رِجَالٌ. Bakın burası çok önemli. Dikkatinizi buraya çekiyorum ben. Çünkü bazen müşrik deyince aklımıza hep böyle pis varlıklar, kötü varlıklar. Tamam, Allah'a inanmak çok pis bir şeydir. Şirktir, küfürdür, iğrenç bir şeydir ama onlar da insanlar arkadaşlar. İnsani olan bazı duygularının kabardığını göreceğiz burada. O yüzden burası önemli diyorum ben. Yani burada güzel okumak lazım arkadaşlar dönemi ya. وَكَانَ مِنْ بَيْنِ الْمُشْرِكِينَ رِجَالٌ ف۪يهِمْ نَخْوَةُ الْعَرَبِ.
Yani burası çok önemli arkadaşlar. Onların arasında beynel müşrikin, müşrikler arasında öyle adamlar vardı ki fihim nehvetul Arab. Yani Araplarda bulunan bazı özellikler vardı. Âli cenaplık vardı. Muru'etuhum, şerefli insanlar vardı. Yani kafir bile olsa, düşman bile olsa düşmanın şereflisini talep etmek lazım. Bazı şerefli insanlar vardı. Bazı âli cenap insanlar vardı. Bu kadınların, bu çocukların seslerini duyup onlardan olumsuz etkilenen ve bu boykotun bitmesini talep eden bir gruptan bahsediyoruz. Ve indehum şefkat, şefkat diyebiliriz. Şefkatun ve merhametun. Yani onlarda şefkat ve merhamet bulunan bazı adamlar vardı. Lem yakbalu hâze zulme vel hisare li beni Haşim. Haşimoğullarına bu muhasarayı ve zulmü kabul etmeyen bazı adamlar vardı. Fectema'u, onlar toplandılar, o bazı adamlar. Ve karraru, karar aldılar ki en yenkudu es-sahifete, sayfayı yok etmeye karar verdiler. Ve yumezzikuha, onu parçalamaya karar verdiler. Sahife kelimesi müennes olduğundan yumezzikuha müennes zamiri aldı. Lakin adeduhum kalilun, ancak bunların sayısı azdı. Sayısı azdı. Lakinnehum, ancak onlar beda'u yetekellemune ma'an nasi fi hada'l emr. Bu hususta insanlarla konuşmaya başladılar. Bu hususta insanlarla konuşmaya başladılar. Mevzuyu dillendirmek arkadaşlar, bilirsiniz ki kamuoyu oluşturur. Yani bu işin kamuoyunu oluşturdular. Bu büyük bir atılımdı arkadaşlar. Böyle hatırlayalım. Nihayetul Hisar başlık. Okumak isteyen olursa seslensin. Yoksa ben açıklayarak devam edeceğim arkadaşlar. Boykotun nihayete ermesi. Ba'de selâsi senevatin, 3 yılın sonunda minel hisar, muhasaradan, boykottan 3 yıl sonra Ca Cibrilu ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Cebrail Efendimiz Aleyhisselam'a geldi ve ahbarahu, ona bildirdi. Hu burada mef'ul. İkinci mef'ul de enne cümlesi arkadaşlar. Neyi bildirdi? Enne dudetel ard, bir toprak kurdu. Ekaleti sahifete, sayfayı yediğini bildirdi. O müşriklerin anlaşma metnini bir toprak kurdunun yediğini. Elleti o sahife ki ketebel müşrikûne fiha, müşriklerin oraya yazmış olduğu karar el hisar, boykot kararlarını. Boykot kararlarını yazmış oldukları sayfayı bir yer kurdunun yemiş olduğunu bildirdi Hazreti Peygamber'e. Bu da bir mucize arkadaşlar. وَلَمْ يَبْقَ فِي الصَّحِيفَةِ, İlla ismullah. Sayfede sadece Allah'ın isminin kalmış olduğunu. Sadece Allah'ın isminin kalmış olduğunu. Bismikallahümme kısmının kalmış olduğunu haber verdi. Bu ifade de arkadaşlar müşriklerin Allah'a inandığını ama bazı mahlukatı, bazı varlıkları ona ortak koştuğunu gösteren bir delildir. Yani Bismikallahümme diye başlıyorlar bunu yazmaya. Fenezele Ebu Talib mineşşi'b. Ebu Talip mahalleden o yamaçtan indi. Bir yamaçtaymış mahalle arkadaşlar. Dağın bir yamacında. Oradan indi. Festakbalehu kesiru minel müşrikin. Birçok müşrik onu karşıladı. Ellezine o müşrikler ki kânû yerfadûnel hisar. Yani bu boykotu reddeden, boykotun bitmesi gerektiğini düşünen müşrikler onu karşıladılar. Arkadaşlar müşrikler bile merhamete geliyor. Bu hadise küçük bir hadise değildir. Yani ilk defa okumamışsınızdır ama bunun vehametini iyi anlamak lazım. Bu müşrikleri bile şefkate getiren bir hadisedir. Boykot hadisesi. Lakinne Ebu Cehil, ancak Ebu Cehil ve ba'de ru'esâi Kureyş ve bazı Kureyş önde gelenleri kânû yusirrûne alel hisar, boykotta ısrar ediyorlardı. Lakinne'nin cevabı burası arkadaşlar. Kânû ile başlayan cümle lakinne'nin haberi oldu. Ve kâle lehum Ebu Talib, Ebu Talib onlara şöyle söyledi. Lekad ehbarani ibnu ahi Muhammedun. Kardeşimin oğlu Muhammed bana bildirdi, bana haber verdi ki. Bakın bu da bir mucize. Bakın tabir caizse müşriklerin gözüne soka soka söylüyor. Kardeşimin oğlu Muhammed bana dedi ki enne dudetel ard, bir yer kurdu. Ekelet sahifete zulmi, zulüm sayfasını yedi. Evet, bir yer kurdunun zulüm sayfasını, zulüm anlaşmasını yediğini kardeşimin oğlu Muhammed bana bildirdi. Bunu müşriklere söylüyor Ebu Talib. وَلَمْ تَبْقَ فِيهَا اِلَّا عِبَارَةُ بِسْمِكَ اللّٰهُمَّ. Sadece bu ibarenin kaldığını ve gerisini tamamen yediğini bildirdi. فَاِنْ كَانَ كَلَامُهُ صَحِيحًا, eğer onun sözü, evet, kardeşimin oğlunun sözü eğer ki sahihse, doğruysa, yecibu inhav hadel hisari zalimil an. Bu zalim olan boykotun derhal, el an şimdi, derhal nihayete erdirilmesi gerektiğini ve inkâne kelâmuhu keziben, haşa haşa, Hazreti Peygamber Efendimiz sözü eğer doğru değilse usellimuhu Muhammeden ileykum, Muhammed'i size teslim edeceğim diyor. Bu Hazreti Peygamber Efendimizin müşriklere göndermiş olduğu isteği ve Ebu Talib ile amcasıyla bu isteği onlara iletiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet, gücünü Rabbimizden aldığından dolayı tereddütsüz bir şekilde eğer ki sözüm doğru değilse beni teslim alırsınız diyor. Fevafaka kullu ru'esai Kureyş, bütün Kureyş önde gelenleri anlaştı, kabul etti. Vafaka ala kelami Ebu Talib. Ebu Talib'in sözüne muvafık oldu. Yani kabul etti. Ve zehebu gittiler. Liyuhdiru es-sahifete, sayfayı getirmek için. Min dahilil Kabe, Kabe'nin içinden sayfayı getirmek için gittiler. Fevecedu dudetel ardı ekeletha, gördüler. Yer kurdunun onu yemiş olduğunu gördüler. İlla ibarete bismikellahümme. Sadece bu ibare hariç geri kalanı kağıdın her tarafını kurdun yediğini gördüler. Feşa'arel müşrikûne bil hezimeti vel izlal. Müşrikler hezimeti, bir yenilgi ve zilleti hissettiler arkadaşlar. Yani mağlubiyeti hissettiler. Elbette Rabbul Alemin'in bir dileğiydi bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bahşettiği bir mucizeydi arkadaşlar. Ve zahara delilun cedidun, yeni bir delil ortaya çıkmıştı. Ala sıdkın nebiyyi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber'in doğruluğuna delalet eden yeni bir delil zuhur etmişti. Ve entehel hisar, muhasara boykot bitti, nihayete erdi. Ve ade benu Haşim'in ila buyutihim fi Mekke. Haşimoğulları Mekke'deki evlerine döndüler. Arkadaşlar sürülüyorlar. Kendi evlerinden sürülüyorlar. Bu normal bir şey değil. Kendi evlerinden sürülüyorlar. Düşünün. Yani Erzurum Allah korusun gayrimüslimanların elinde ve bizleri Erzurum'da ikamet eden Müslümanları sürüyorlar. Uzak bir yere ve ta 3 sene sürüyor. Açlık, susuzluk, tabir caizse toplumu kırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sabrı tavsiyesi, dayanması, o insanlara sabrı tavsiye etmesi ve 3 yılın akabinde Rabbul Alemin'in rahmaniyet ve rahimiyetiyle olaya tabiri caizse el koyması var burada. Ve Nebini güçlendirmesi söz konusu. Bu 3 yıllık sabrın sonunda arkadaşlar, yani bu mucizeyi duyan insanların halini bir düşünsenize. Yani o müşrikler ki merhamete geldi diyoruz ya, onların aileleri var, eşleri var, çocukları var. Bu insanlar da etkileniyorlar. Sonra bu mucizeyi duyduktan sonra ne olacak? Muhtemelen İslamiyet daha hızlı bir şekilde Mekkelilerin arasında yayılmaya başlayacak.
Evet arkadaşlar, hisar bitti ve Haşimoğulları Mekke'deki evlerine döndüler. Ve âden nâsu yeteâmelûne ma'ahum bi suretin tabi'iyyetin. Âde yeteâmelûne. İnsanlar muamele etmeye döndüler. Ma'ahum Haşimoğullarına bi suretin tabi'iyetin, doğal şekliyle onlarla muamele etmeye başladılar. Yani eski hallerine döndüler demek istiyor. Eski hallerine tabii ne kadar dönebilirler bilemiyoruz arkadaşlar ama döndüler diyoruz ve son sayfa zannedersem gelecek. Var mıydı bir sayfa daha? Yoksa burada bitiyor muydu arkadaşlar metnimiz?
Evet hocam, bitti.
Tamam. Bunun üzerinde kısa bir konuşup böyle dersi tamamlarız. Yani ibret almak lazım. Basit görünen bu metinlerden bile arkadaşlar tebellür eden bu hakikatler gönüllerimize huzur veriyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çekmiş olduğu bu sıkıntıların akabinde Rabbimizin lütfettiği rahatlık var. Mekke'deki birçok insanın, belki cehenneme düşmek üzere olan birçok insanın bu olayların akabinde Hazreti Peygamber Efendimizin getirmiş olduğu yüce dine duhulu dehaleti var. Akabinde Medine'ye hicret var. Müşrikler yine durmuyorlar malumunuz. Saldırılar, baskılar, hakaretler ve sonunda Medine'ye hicret var. Medine'de İslam devletinin kurulması var. Ve o Medine'deki İslam devletinin Anadolu topraklarımıza sirayeti var. Ve bugün bizlerin onları o gün ekilen tohumların meyvesi olarak beş vakit ezanlarla yaşadığımız ve Rabbimizin bize bağışladığı bu güzel topraklarda yaşadığımız manevi bir huzur var. Bunlar kendi kendine olmuyor. Geçmişteki insanların, başta Efendimiz'e gidiyorum, çok ötesine gitmeye gerek yok, çektiği ve şu anda okuduğumuz bu sıkıntılar olmasaydı bugün bizler hanelerimizde Allahu Ekber sedaları altında seccadelerimizi serip evlerimizde veya mescitlerde ibadetlerimizi yerine getiremeyecektik. Bu da Rabbimizin büyük bir lütfu. Bunu kabul etmek, görmek, bilmek lazım kıymetli arkadaşlar. Yani bunlar kendi kendine olmuyor. Sabır gerekiyor. Her hususta sabretmemiz gerektiği gibi karşımıza çıkan hadiseler, günlük hadiselerde de, güncel hadiselerde de ben bizi ilgilendirmeyen kısımlarda özellikle sabır tavsiye ediyorum. Bizi ilgilendiriyorsa kendimize çeki düzen vereceğiz. Hayatımıza yön vereceğiz. Ama bizi bağlamıyorsa, bizim elimizden bir şey gelmiyorsa dualarımızla, sabır içerikli halimizle olayları karşılamamız gerekiyor. Rabbim sıkıntı vermesin, Rabbim huzur versin, yuvalarımıza saadet versin. Ahirete giden yolda bizleri yalnız bırakmasın. Başta aile içerisinde evli olan arkadaşlar için söylüyorum. Eşlerimizle aramızda muhabbet tercih eylesin. Çocuklarımızı İslami itikat üzere, inanç üzere yetiştirmeyi nasip etsin. Bekar olan arkadaşlara da sesleniyorum. Rabbim Öncelikle istikbalimizi hayra tebdil eylesin. Hayırlı, huzurlu yuvalar kurmayı sizlere de bizlere de nasip eylesin. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uygun evlatlar yetiştirmeyi sizlere de bizlere de nasip eylesin. Toplumumuza güç kuvvet versin. Müşriklere karşı, gayrimüslimlere karşı, münafıklara karşı, Müslüman gibi görünen münafıklara karşı da bizlere dirayet versin, güç versin, dayanma gücü versin. Onlara karşı daima bizlere zafer ihsan eylesin. Bu dua temennileriyle beraber arkadaşlar kaydımızı durdurmak istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.